Asya Termal Otel'de düzenlenen yemekli ödül törenine başta Vali Ahmet Turan olmak üzere çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vergi Dairesi Başkanı Hasan Yiğit kürsüye gelerek bir konuşma yaptı.
Tek düğmeye basma ile anında Türkiye'deki bütün bankalara haciz uygulanabilmektedir. İnternetten beyanname ve bildirim verme, vergi ödeme, K D V iadelerinde ilgili alış ve gider belgelerinin tamamının sistem üzerinden kontrolü, kredi kartıyla sanal ortamda motorlu taşıtlar vergisi ve para cezalarının ödeme imkanları mükelleflerimize büyük kolaylıklar sağlamaktadır.
Hasan Yiğit, kayıt dışı ekonominin kayıt altına alınarak vergi kaçağının önleneceğini belirterek şunları söyledi.
Sistem sayesinde yüzde otuza yakın kira gelir vergisi kaybı önlenmiştir. İlimiz genelinde yirmi bin yedi yüz on beş basit usul, yirmi sekiz bin yüz kırk beş gelir vergisi, yirmi üç bin sekiz yüz doksan dört gayrimenkul sermaye iradı, yedi bin yüz kurumlar vergisi olmak üzere toplam yetmiş dokuz bin sekiz yüz elli dört mükellefimiz vardır.
Vali Ahmet Turan da Balıkesir'in ileride ülke çapında vergi rekortmenlerini çıkaracağını vurgulayarak şöyle konuştu.
Böyle güzide bir topluluğa hitap etmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Benim gözümde gerçek kahraman yanında üç beş kişi de olsa insanlara ekmek veren, istihdam edendir. O açıdan ben hepinizi kahraman olarak görüyorum.
Konuşmaların ardından ödül törenine geçildi. iki bin on iki yılında beyan edilen kurumlar vergisinde en yüksek vergi ödeyerek birinci sırada yer alan Yavaşçalar A Ş adına İsmail Yavaşça'ya ve gelir vergisinde en yüksek vergiyi ödeyen Rona Yırcalı'ya ödüllerini Vali Ahmet Turan verdi. Ardından sıralamaya girenlere ödülleri tek tek verildi. Vergi rekortmenlerinin ardından şiir yarışmasında birinci olan Meltem Coşkun, ikinci olan Elif Gündoğdu ve üçüncü olan Beyza Öz'e hediyeleri verildi.